Evet. Bazılarının bazılarının esnafımızı ekmeğine, kazancına göz dikmesine karşı olarak biz teşkilatlarımız olarak sizlerin yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Sizlerin ekmeğinin büyümesi için, sizlerin kasanızın daha fazla kazanç, helal kazanç elde etmesi için biz yanınızdayız, yakınınızdayız.
Biz de sizin yanınızdayız.
Bugün de il başkanımızla, ilçe başkanımızla her zaman yanınızdayız. Bugün de özel olarak sizle alışveriş yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Bunlar bizim kazançlarımız, binlerce, yüzlerce insanımız bu işten ekmek kazanıyor.
Eyvallah.
Sizler hizmet ediyorsunuz. Size bol kazançlar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Biz boykotu ancak zalimlere karşı yaparız.
Eyvallah.
Müslüman kardeşlerimizi katledenlere karşı yaparız. Helalinden ekmek kazananı, ekmeği büyüteni, vatandaşa yer açanın yanında oluruz. Yerliyiz ve milliyiz. O yüzden yanınızdayız. Aa, hesabımızı yap, hesabımızı ödeyelim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bunlar ne kadar tutuyor? Bir yap bakalım ne tutuyor. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederiz. Buyurun.